Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı çörek yapıyorum. Ben tatlısını yapacağım. Tabii siz zevkinize göre aynısının tuzlusunu da yapabilirsiniz. Evet, bir tatlı kaşığı tuzum ve 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. 3 tatlı kaşığı da şekeri ilave ettim. Bir paket kuru maya ilave edeceğim. Şöyle biraz tereyağını eziyorum. Evet. Mayamızı da ilave ettim. 200 mililitrelik bir bardak soğuk süt, bir bardak da sıcak, kaynar değil ama sıcak suyu ilave ettim. Bir çay bardağı sıvı yağ ama ben biraz dibinde bırakacağım toparlamak için gerekirse diye. Şöyle birazcık karıştıralım, mayayı içine alsın. Biraz da elimizle karıştırırız. Gayet güzel. 6 su bardağı un var ama 5 su bardağı yeterli oluyor. İlla ki dibinde 1 su bardağı falan kalır diye düşünüyorum. Tabi bu her zaman söylediğim gibi elenmiş unla elenmemiş un arasında fark olabiliyor. Evet canlar, lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Harika bir çörek olması için, sizin sevmeniz için neler mümkün diyorum. Gördüğünüz gibi yağ gerek kalmadı. Kapatıyorum. Şimdi haşhaşı hazırlıyorum. Ben bunu şoktan almıştım. Bim'de de vardır. Genelde marketlerde hep oluyor. Hazır haşhaş ezilmiş. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı da tahini ilave ediyorum. Tabii şöyle bir su bardağı da fındık ezmesi var. Ben biraz iri ezdim. Yani böyle iri kalması, böyle dişe dokunması daha lezzet veriyor kıtır kıtır diye. Şöyle bardağın dibinde hemen temizliyorum.
Tabii aynı bardağa bir bardak da şekerimiz olacak. Biraz karıştıralım. Şekeri de ilave edeceğim. Haşhaşı şöyle güzelce iyice ezilmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel görünüyor. Tamamdır. Artık hamurumuza geçebiliriz. Hamuru iki parçaya böleceğim. Her parçasından bir tepsi çıkacak. Siz şekil olarak farklı şekiller de verebilirsiniz. Ben basit bir yolunu göstereceğim. Merdane ile de devam açalım. Alan küçük olduğu için anca bu kadar oluyor. Evet. İç harcımızın tam yarısını içine ilave ettik. Öbür tarafını da bu şekilde kapatıyorum. Aslında diğer tarafa kapatırsanız daha da güzel olurdu ama ben bu şekil kapattım. Şöyle yuvarlarken biraz uzatarak yuvarlarsanız daha ince bir hamur elde ederiz. Tam bir tepsi çıkacak şimdi bundan. Büyük olduğunu düşündüğünüz yerde iki tane de yapabilirsiniz ortasından kesip. Ya da küçük olduğunu düşünürseniz iki taneyi ard arda yuvarlayabilirsiniz. Gönlünüze göre. Bir 15-20 dakikada tepside bekletirseniz gayet güzel olur. Evet, pişmiş hali. Evet canlar, lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.